Bu olayda olduğuna göre bu kuvvetler arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Emel cam bir masa üzerine döktüğü suyun şekil 1'deki gibi dengede kaldığını gözlemlemiştir. Emel daha sonra cam masayı kurulayıp yağlı bir bez ile siliyor ve tekrar masanın üzerine su döküyor. Su damlaları şekil 2'de görüldüğü gibi dengede kalıyor. 1. Su molekülleri arasındaki kohezyon kuvveti. Şimdi şekil 1'de dikkat ederseniz su molekülleri ile masa arasındaki adezyon kuvveti F1 olarak verilmiş. Yani şuradaki etki F1 olarak verilmiş. Su molekülleri arasındaki etki F olarak verilmiş. Şekil 2'deki cam masa ile su molekülleri arasındaki yani şuradaki etki de F2 olarak verilmiş. Şimdi ilk durumda şekil 1'de F1 F'den büyüktür ki su bütün masaya dağılmıştır, yayılmıştır. Şekil 2'de ise masa yağlı bir bezle silindiği için su molekülleri masaya yapışamamış. Yağ ve su arasındaki etkileşimle birlikte su molekülleri birbirlerine daha çok yaklaşmış. O zaman moleküller arasındaki kohezyon kuvveti F su moleküllerinin şekil 2'deki gibi görülmesine neden olmuştur. Bu da F'in F2'den büyük olması demektir. Buna göre F1 en büyük olacak, sonra F olacak ve F2 en küçük olacak. Cevabımız C seçeneğidir.